Evet dostlar, merhabalar. Değişik konularla yine karşınızdayım. Öncelikle eski model Kübra Küçük adındaki bir bayan bir video çekiyor sosyal medya hesabında. Böyle yattığı yerden perdeyi kapatmış, öğle vakti, dışarısı aydınlık belli. EZAN okunuyor. EZAN okunuyor tabii, EZAN sesi duyuluyor. Hoca da gayet makamlı bir EZAN okuyor netice itibariyle. Hatta şöyle sesini biraz açayım size, açacağım birazdan. Ve diyor ki sus artık sus diyor. Sosyal medya hesabından bir paylaşım yapıyor. Sus artık sus, işte bir e, siesta yapacağım gibi bir paylaşım yapıyor. Tabii çok fazla tepki alınca ne yapıyor? Bu paylaşımı siliyor ve haber yapan kişiye de mesaj atıyor. Üzgün olduğunu söylüyor ama tabii ne fayda. Aynen size dinleteyim buradan. Şöyle sesimizi açalım.
Sus.
Bakın. Dinleyin.
Ya sus artık, sus. Ya sus artık, sus.
Evet, bir de diyor ki ulan iki dakika siesta yapacağım. Yani siesta biliyorsunuzdur ne?
Ya.
Siesta işte öğle tatilinde şekerleme yapılır. Öğle tatilinde ee, işte özellikle Yunanistan'da siesta derler. Ee, çok sıcak ülkelerde yaparlar bunu. İtalya'da da yaparlar. İşte öyle dinlenir, kestirir. İşte o arada da öğlen ezanı okuyunca hanımefendinin tabii rahatı bozuluyor. Rahatı bozuluyor. Şimdi ben ne diyorum biliyor musunuz? Yani bu hanımefendi muhtemelen Müslümandır. Müslüman olduğunu farz ederek söylüyorum. Bir Müslüman ezanın ne anlama geldiğini, ezanın ne olduğunu e, hiçbir şekilde inançla e, bir bilgi sahibi olmadığını görüyorsunuz. Din cahili. Ve düşünsenize Müslüman olduğunu söylüyorlar. Sorsanız size Müslümanlıkta mangalda kül bırakmazlar. Benim kalbim temiz, benim kalbim temiz. Ay işte öyle, ay işte böyle. Ama bir Müslüman olarak İslam'ın beş şartından birisi olarak namaza davet eden ezanı, tamam mı? EZAN sesinden rahatsız olurlar. Bir de ulan diye bir kelime kullanıyor. Sus ulan sus. Megamak adında bir e, hesap var. O böyle haberleri çok güzel bulup çıkartıyor. Ben de ta- onu takip <laughs> ediyorum açıkçası. E, tebrik de ediyorum kendilerini. Kim bilmiyorum. E, fakat düşünsenize, yani ezan-ı Muhammediye okunuyor ve sen bir Müslümansın. Ulan sus ulan sus sus ulan diyorsun ve bir iki dakika işte siesta yapacakmış hanımefendi. Ee, uyuklayacakmış, dinlenecekmiş, perdelerini de kapatmış, siyah perdelerini gün ışığı girmesin diye, <laughs> ama maalesef hocanın sesi içeri girmiş. Ya gerçekten çok üzücü bir durum. İşte yüzde doksan dokuzu Müslüman olan ülkede şu zihniyetlerin, ezan sesinden bile rahatsız olan zihniyetlerin diğer ibadetlere tahammülsüzlüğünü anlamanız çok zor olmamalı. Yani işte tesettüre karşı, dini inançlarını yaşamak isteyenlere karşı, efendim e, ibadetini yapanlara karşı bir tahammülsüzlük var ya, düşünün o ezanın gereğini yapmadığı halde sadece sesine bile tahammül edemiyor ve rahatsız oluyor. Oysa ki biz ne biliriz? Ezan okunduğu zaman bacak bacak üstüne atıyorsak bacağımızı indiririz, yatıyorsak kalkarız, bildiğimiz bir duayı okuruz, aziz Allah deriz. Yani ezan okunduğu zaman bir e, namaza çağrıdır. Hani bir soka- sokak röportajı yapılmıştı. EZAN ne demek diye çoğu bilememişti. Yani on kişiden dokuzu bilememişti. Oysa ki ezan namaza davettir. Anlatabiliyor muyum? Ama böyle basit bir şeyi bile e, sokaktaki on kişiden sekizi dokuzu bilmiyordu. Ama Müslümanlar. Tabii ama Müslümanlar, biz de bir şey demiyoruz. Hani bu şekilde Müslüman olmak çok da güzel bir şey değil. Neyse bu e, hanımefendi daha, daha sonra işte rahatsız oluyor ama tabii aldığı tepkiler. Bir kere saygısızlık. Senin ezan okunurken siesta yapmayı bırak, yani böyle uykuluysan falan kalkman lazım. Senden kimse namaz kılmanı ben beklemiyorum. Cenab-ı Allah sana farz etmiş. İster kıl ister kılma. Bana da ona da şuna da. Ama hiç değilse saygılı olun be kardeşim. Eğer Müslüman değilseniz, başka bir inanıştaysanız yine saygılı olun. Bu ifade tarzı asla kabul edemez, edilemez. Ee, ve deist ya da ateistseniz, hiçbir şeye inanmıyorsanız yine saygı duymak zorundasınız. Ama dedim ya, bunlar konuşmaya gelince Allah benim kalbim temiz de mangalda kül bırakmazlar. Müslümanlığı sana bana bırakmazlar ama bir ezan sesine dahi tahammül edemezler. Bir de o ezanı icra eden, okuyan ve namaza davet eden, vakit namazına sanki hariçten okuyor hoca yani. Vakit namazında, bu ülkede zaten vakit namazında ezan okunur.
Ulan diye hitap ediyor. Ondan sonra bak tepki almasalar sorun yok. Tepki aldıkları için özür diliyorlar. Eğer tepki almasalar zaten yaptığının ne olduğunun farkında olmadığı için kendisini rahatsız da hissetmiyor. Böyle bir durum. Efendim şimdi insanların diyorum ya hep yozlaşıyor ya ahlaki değerleri şu bu falan. Şimdi İzmir'de kendisini asker olarak tanıtıp taksilere biniyor. Askeri üniforma biliyorsunuz bunlar dışarıda da satılıyor. Giyen bir kişi e, giriyor. Ondan sonra yanımda para yok, I B A N'ı atacağım diyor. Adamdan I B A N istiyor. Tabii yanlış numara. iki üç dakikaya gelir diyor. Taksiden gidiyor. Böyle böyle. Tabii artık taksilerde ne var? Kamera var. Yakalanmış. yedi yıl altı ay hapis cezasına çarptırılmış. İçeride kaldığı tutukluluk süresi e, göz önünde tutularak denetimli serbestlikle tahliyesine karar verilmiş. Ama buradaki ana fikir şu. Düşünsenize askeri bir üniformayı, yani o da manevi bir şeydir. Askeri üniformayı kullanıp insanları dolandırıyor. Ve bundan da rahatsız olmuyor. Her yere taksiye gidiyor. Bu dolandırıcılık ayrı bir şey, kul hakkı farklı bir şey, üniformayı kullanması ayrı bir şey. İnsanların gerçekten toplumun değer yargıları, toplumun, anlatabiliyor muyum? Bu çürümüşlüğünün temeline dönün, geliyor yakında kitabım. Adını da söylemiyorum. Güzel bir isim var. Bugün girdi baskıya. İnşallah güzel olacak. Ee, yani insanların yani bu çürümüşlüğünün temeli inanç zafiyeti. Dönüyoruz, dolaşıyoruz. Allah'tan korkmaz, kuldan utanmaz kısmına geliyoruz. Evet efendim, değişik, şimdi konudan konuya geçiyorum ama hızlı hızlı başlıkları. Dün akşam enteresan bir şey oldu. Gaziantep Havalimanı'na e, iniş için alçalmaya başlayan pilotlar havada bazı cisimler görüyorlar ve bu cisimlerden dolayı iniş gerçekleştiremiyorlar ve hava trafiği durduruluyor. Bu havada görülen cisimler daha önce de bir yerlerde görülüyor ve ben de şunu soruyorum. Neler oluyor acaba? Çünkü çok enteresan bazı uçak kazaları oldu biliyorsunuz üst üste, işte Azerbaycan'daki uçak kazası, Azerbaycan Hava Yolları'na ait uçak kazası, geçen işte bir uçak kazası ve çok enteresan şunu söyleyeyim, Amerika'da bir uçak bir hava özel hava yollarına ait piste inerken, yani bana göre pilotaj hatası gibi gözüküyor ama bilmiyorum. Uçak nasıl iniyorsa uçak ters dönüyor. Orada da çok büyük bir faciadan uçakta bir patlama falan olmadı ama böyle bir enteresan şeyler uçaklarla alakalı, anlatabiliyor muyum? Bir o pan gibi böyle bir şey. Daha önce bunu komplo teorisi gibi demişlerdi ama sanki insanların uçmamaları için bazı şeyler olacak falan filan. Bir de bu uzaylılar var diyorlar, geliyorlar gidiyorlar falan. Yani bilmiyorum, uzaylılar varsa da bize zarar vereceklerini zannetmiyorum. Zaten uzaylılar tür, yani dünyaya inseler ben de korkup kaçarlar. Uzaylılar vallahi kendi alanlarını korusunlar. Şu dünyadaki insanlar uzaya gidip onların kendi yerlerine falan giderlerse oraları da beter ederler. Bence uzaylılar hiç buraya özenmesinler. Yani bu dünyayı buradaki insanlar, yani dünyadaki insanlar mahvetti. Sizin uzayda bir dünyanız varsa orayı da çok hızlı, dünyayı yavaş yavaş mahvettiler ama teknoloji çağı buradan beni duyuyorsa uzaylılar, değerli uzaylı kardeşlerim, size sesleniyorum. Sakın Türkiye'ye falan veya dünyaya, Amerika'ya, oraya buraya gelmeyin. Siz kendi alanınıza şu insanları sokmayın. Huzurunuzu koruyun yeter diyorum. Gidin, hiç uğraşmayın. Bırakın, bu insanlık o kadar bozuldu ki bence sizin oralar çok daha huzurludur. Beni duyuyorlarsa ben de buradan değerli uzaylılara bunu söylemek istedim efendim. Ama böyle bir şeyler var. Bakalım önümüzdeki günler nelere gebe. Şimdi efendim biraz siyasetten söz edecek olursak Zelenski biliyorsunuz e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la e, bir araya geldi ve Cumhurbaşkanı Erdoğan Zelenski ile şöyle bir post paylaştı bakın. Yağmur yağıyor. Şemsiyeyi Tayyip Erdoğan tutuyor. Zelenski onun <laughs> altında. Şimdi tabii bunu yani iş olsun diye yapma, yapmıyorlar. Burada yani biliyorsunuz Rusya ve Ukrayna arasındaki savaşta hep Türkiye'yi bir tarafa, bu içimizdeki siyasetçiler de muhalefet de hep bizi işte Rusya'ya karşı kışkırtmaya çalıştılar. Batı sanki Ukrayna'nın tarafındaymış gibi göçmenleri aldı, çocukları aldı, onu yaptı, bunu yaptı. Sonra Zelenski'yi, anlatabiliyor muyum? Ee, ba- e, tek başına bıraktı. O da onlara güvenip gitti <laughs> Rusya'ya saldırdı. O dönemde Türkiye niye bizim içimizdeki iş adamlarından tutun da bazı işte muhalefet parti liderleri falan hepsi yok efendim batıdan taraf olmalıyız falan, Türkiye hep dengeci oldu. Yani Rusya ve e, Ukrayna arasında hep barıştan yana ön açtı ve o konularla alakalı müzakere masasını oturtturdu. Ve şimdi tabii Zelenski yalnız kalınca <laughs> Tayyip Erdoğan şemsiyenin altına almış oldu. Dedi ki tamam, mazlumsunuz anladık, sizi de mazlum ettiler, kullandılar, kenara attılar. Biz size yardımcı oluruz. Böyle hani ta Pakistan'dan Orta Asya, Suriye derken bir de şöyle Ukrayna'yı da böyle bir, değil mi, şemsiyemizin altına alalım. Bu Zelenski de yani sen kalk oradan oraya git, ondan sonra kalk Rusya'ya, Putin'e savaş aç. Putin de seni öper.
Yanaklarından <laughs> anladınız. Evet efendim, şimdi ifade özgürlüğü diyorlar ya, bakın. Türkiye'deki ifade özgürlüğü hiçbir Batı ülkesinde yok. Ben bunu size her zaman söylüyorum ama bir yerde söylediğiniz zaman ay işte şöyleydi, böyleydi, öyleydi, öyleydi. Hayır, yok. Bak, Batı'da bir yerde o kadar çok olay oluyor ki fakat televizyonlarda o haberleri yapmak da yasak. Sıkıyorsa yapın. Bakın bir avukat, okuyayım ben size. Isınma. Batı'da, Almanya'da, işte Fransa'da gerçekten çok soğuk ve insanların doğalgaz faturaları çok olduğu için onlar soğukta oturmaya da alışmışlar. Yakmıyorlar çok geliyor diye ve gaz da böyle bazı yerlerde yakmayın diyorlar. Anlatabiliyor muyum? Bazı oteller, otellerde gündüz yanmıyor zaten. İşte akşam yatıyorlar, sabah kapatıyorlar falan filan. Şimdi ısınma eleştirisi yapmış bir avukat ve üç bin euro ceza vermişler. Avukat Marcus Rocher ülke genelindeki ısınma politikasını eleştirdiği için üç bin euro para cezasına çarptırıldı. Rocher sosyal medya üzerinden yaptığı açıklamada bu duruma tepki göstererek yalnızca hükümetin ısınma yasasındaki başarısızlıklarını dile getirdiği için cezalandırıldığını ifade etti. Ayrıca aldığı cezanın yanı sıra meslekten men edilme riskiyle de karşı karşıya kaldığını söyledi. Avukatlık lisansının incelendiğini ve ilerleyen süreçte tekrarlayan benzer bir suç işlemesi durumunda meslekten tamamen men edilebileceğini söyledi. Sadece ısınma politikasını eleştirdi diye. Şimdi ben bunları sürekli Cuma günü de Danimarka'ya gidiyorum, Kopenhag'a. Sürekli biliyorsunuz Almanya, o bu gidiyorum. Ve ben oradaki insanlarla konuşuyorum. İmzaya gidiyorum, okey, ama benim için sosyolojik bir çalışma da oluyor. Ve gerçekten bakın orada geçen gittiğimde size de paylaşmıştım herhalde. Bizim burada işte yangın oldu dediler. İki kişi ölmüş yangında ama sadece yangın oldu. İki kişi öldü, şu oldu, bu oldu yok. Orada hani Türkiye'deki ifade özgürlüğü değerli dostlar, emin olun hiçbir ülkede yok. Ve işte Ekrem İmamoğlu da biliyorsunuz ona hakaret, buna tehdit falan hakkında bir sürü dava açıldı ve sanki mağdurmuş, mağdur edebiyatı yapıyor. Kurultaydaki şaibe olayı değerlendiriliyor. Kurultayın iptal edilme durumu var. Hatta C H P'ye kayyum atanabileceği konuları ve iddiaları da var. Ama insanlar para aldım, daire aldım, bunları size söyledim. Fakat Ekrem İmamoğlu gerçekten algıyla gemi yürüten bir tip. Bakın bugün diyor ki kent lokantaları mega bir projedir. Ya yemin ediyorum kent lokantaları dediği yerde kırk liraya bile kırk lirayı da herhalde yemek veriyor. AK Parti zamanında, yani Kadir Topbaş'ın başlattığı, Allah rahmet eylesin. E, o rakamı size ben daha önce vermiştim. Şimdi yalan olmasın.
Bugün kent lokantalarında kırk liraya sattıkları yemek adetinden kat ve kat daha fazla ücretsiz ihtiyaç sahiplerine yemek dağıtılıyordu. Onları kesiyorlar, kent lokantaları haline çevirip bir de ihtiyacı olmayan da gelip burada yemek yiyebiliyor. Onun yanlış olduğunu söylemiştim. Yani buralarda madem bu ek, yemek şey herkese vermeyeceğim. Fakat bunu mega proje olarak görüyor. Artık şu dediğin şeyi yani el kadar beş kuruş beş kişiyle kurulan dernekler de veriyor. Bugün gidin Kızılay'a, İ H H'ya, efendim bir sürü dernek var ve bu dernekler bundan çok daha fazlasını da yapıyorlar. Fakat bunu mega proje olarak sunuyor. Fakat kendisine mega bir kent olarak teslim edilen İstanbul'un canını okuyor. Bugün yine baktım Bağcılar'da, orada burada metrolar sel basmış, merdivenler çalışmıyor, otobüsler infilak ediyor. İstanbul kan ağlıyor. Mega bir kentin mega yatırımlarını, tamam mı, mahvetmiş, canını okumuş, kalkmış kent lokantalarının mega proje olarak, bunu da ben haber olarak okudum. İddia böyle bir haber var. Eğer değilse bir sonraki, sonraki videoda düzeltirim. Ama bunu bir mega projesi. Bir de yapmış olduğu, işlemiş olduğu suçlar. İşte e, kamu görevlisini tehdit etmek, onu yapmak, bunu yapmak. Hiç sanki mağdur. Ama adam sadece ısınma politikasını Almanya'da eleştirdi diye neredeyse avukatlık mesleğinden men edilecek üç bin euro cezaya çarptırılıyor. Bizimkiler ağzına gelen her şeyi söylüyorlar. Ha sen onlara söyledin mi? Oo, bizi engelledi ya. Sen büyükelçiyle karda gidiyorsun, orada yemek yiyorsun, neyin hesabını yapıyorsan millet yollarda perişan oldu. Eleştirdik ya biraz da böyle şeyimizi, dalgamızı geçtik diye koca belediye başkanı halkı eleş şey yapıyor, engelliyor. Ama sen bunlara söylediğin zaman milli mesele haline geliyor. Atatürk'ün partisi, o partisi, bu partisi, şu partisi. Açıkçası ben size bir şey söyleyeyim mi? Yani mega proje, mega şehrin canını okumuşum. Kalkmışın. Yani normal derneklerin yaptığı bir çalışmayı mega diye, ama belli bir kitle var, onlara da bunu kilitliyor. Belli bir kitle var bunlara, anladın mı? Ne yaparsa yapsın. Bak İstanbul yansa buna yine oy verirler. Niye biliyor musun? Temelinde o din algısı, dindar insan, muhafazakar insanlara karşı bir antipati. Dünkü videoda dedim ya, kadın yani başörtüyü e sadece namus timsali olarak kendi kafasında değerlendiriyor. Din cahili. İşte Ekrem İmamoğlu da mega proje demiş. Koskoca İstanbul Belediye Başkanı'nın vizyonu bu. Sonra diyoruz ki yollar niye böyle? Ya Ataköy var ya, Ataköy C H P'nin Bakırköy'e bağlı. Florya, ben oturdum işte, yemin ediyorum cadde, sokak, o bu her şey kan ağlıyor. Ha size müstahak ayrı bir konu, madem oy veriyorsun Hani beter olun diyeceğim ama orada kurunun yanında yaş da yanıyor. Ona bir şey diyemiyorum. İşte bugün de böyle bir şey. Bu arada Can Ataklı biliyorsunuz Flash T V el değiştirdikten sonra işsiz de kaldı. Ve e, kendi YouTube artık işsiz yok. YouTube kanalı bizim de böyle şeyimiz var. Yani Flash T V'de bayağı atıp tutuyordu. Flash T V el değiştirip kendi normal doğru düzgün yayınlara geçince Allah İmamoğlu'na neler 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 söylüyor. Allah şöyle de böyle de sen İstanbul'u yönet de öyle de senin artık Cumhurbaşkanlığı işte şeyin kalmamıştır. Bu arada meclis üyelerinden ön seçim için İmamoğlu lehine imzalar falan toplanmaya başlamış. Abi ortada seçim yok. Bunlar Cumhurbaşkanı adayı. Vallahi enteresan. Bu arada Devlet Bahçeli biliyorsunuz bir böyle rahatsızdı. Benim aldığım bazı duyumlara göre Devlet Bahçeli güya işte parti başkanlığını birine bırakacak falan diye öyle bir şeyler var. Bakalım ne olacak ama bilmiyorum. Ee, oradan bir şey olmaz da C H P'nin <laughs> durumu ve akıbeti ne olacak onu bilmiyorum. Bu arada dün akşam Beykoz Belediyesi'ne Mali Şube e, baskın düzenliyor. Dur doğrusunu söyleyeyim. He. Talimatıyla, savcı talimatıyla müfettişler gidiyor. Çok sayıda ihale dosyası isteniyor. Başkan yardımcıları gece saat işte saatlerinde, e, dün on üç sularında pardon öğlen saatlerinde oluyor. Bütün başkan yardımcıları acil çağrılıyor. İhale e, dosyalarının da herhalde orada şaibeler olduğu iddia ediliyor ki böyle bir e, baskın düzenleniyor şeye e, Beykoz Belediyesi'ne. Valla bütün belediyelere yapsınlar. Bu ihaleler çok önemli. Hangi belediye olursa olsun ama malum işte kültür üzerinden e, kültür e, daire başkanlığı üzerinden milyonlar. Bak bazı C H P belediyeleri maaşları ödeyemiyor ama konserlere devam ediyor. Anlamıyorum. Yani diyorum ya, maaşlarını ödeyemiyorlar ama şeye devam ediyorlar. Konserlere. Parayla veriliyor konserler. Neden işçinin maaşı verilmiyor da konserler alınıyor? Çok mu önemli diyorsunuz. Efendim netice itibariyle yani böyle bir enteresan e, bakış açıları var. Konu şuna dönmüş değerli dostlar. Konu tamamen bir futbol takımı e, tutar gibi tutar gibi e, bir hale gelmiş bir kesim üzerinde. Bu çok tehlikeli. Yani bu ne Atatürkçülüğe sığar, e, ne Cumhuriyetçiliğe sığar, ne muhafazakarlığa sığar. İşte hani bakıyorsunuz hepimiz şu anda birilerinin verdiği oylar yüzünden İstanbul'da adeta e, cezalandırılıyoruz. Yani ve ben açıkçası toplu taşımalarla giden insanlar için e, ve kullananlar için çok üzülüyorum. İşte Van'a e, kayyum atandı, Van Belediyesi'ne, kalkıyorlar sokakları, kamu malına zarar veriyorlar falan. Sonra çıkıp TÜSİAD diyor ki işte niye kayyum atanıyor? <laughs> Ya gidin sokaklara bakın, sırf o sokaklara kayyum at, e, o sokaklara verilen zarardan anlarsınız neden kayyum atanıyor, devlet niye sahip çıkıyor diye. Kalkıyor TÜSİAD ondan sonra devlete aba altından sopa göster gösteriyor. Gösterircesine konuşuyor. Soruşturma başlatılmıştı biliyorsunuz. Yani size ne, siz işinize bakın ya. Siz bir işinize bakın ya. Siz istihdam sağlayın. Siz eşo yapın. Zaten ihracat rekorları kırıyorsunuz. Paralar, tuzunuz kuru. İşçinize bayağı ikramiye verin, zam yapın falan. Bunları yapın. Anlatabiliyor muyum? Bunları yapın. Ama e, diyorum ya e, şey... E, bu değişik bir şey. Bu arada efendim şimdi kar yağışı bekleniyor biliyorsunuz. yirmi bir Şubat'taki bazı uçak seferleri, yirmi ve yirmi bir Şubat'taki bazı uçak seferleri Sabiha Gökçen Havalimanı'nda beklenen kar yağışı nedeniyle iptal edilmiş. Açıkçası ben de yarın akşam Ankara'ya bir ödül törenine gidecektim. Çünkü yarın öğlen itibariyle valilik bugün daha Vali Bey de e, Davut Gül de her e, şey AKOM'da herkes uyarıyor. Yarın öğlen itibariyle yağmur, akşam saatleri itibariyle kar, kar muhtemelen Perşembe kar, Cuma da kar. Cuma biz Danimarka'ya gidiyoruz inşallah. Uçaklar kalkar, <laughs> gideriz. Ee, çok e, eksi yedi, eksi sekiz derecelere varan bir şey. Ee, sokaktaki kediler için su, sular donuyor. O suları şey yapın, kırın. Ee, etrafımızdaki ihtiyaç sahiplerine yardımcı olalım ve Vali Bey özellikle, valilik özellikle duyurdu. Sokakta gördüğünüz evsizleri lütfen valiliklerin yüz on ikiyi arayarak onları da alıp sıcak bir yere koyuyorlar. Bu sokakta yaşamak bazıları için de yurt dışında şeymiş, onu araştırdım ben. Ee, mesela orada devlet gelin bakalım diyorlarmış. Sokakta yaşamayı tercih ediyorlarmış. Bence psikolojik bir rahatsızlık. Bizim ülkemizde de böyle var. Ben bir gece evsizlere böyle yemek dağıtmaya gitmiştim. Sordum hani niye böyle öyle böyle, yani yaşamayı, o psikolojik bir şey ama hepsinin travmatik bir genç geçmişi var. Tabii herkes için böyle bir şey değil.
Bunu da söylemiş olalım. Sabiha Gökçen Havalimanı'ndaki yirmi yirmi bir Şubat'taki bazı uçak seferleri iptal edildi. İstanbul Havalimanı'nda durum ne olacak bilmiyorum ama yarın öğlen itibariyle soğuk, rüzgarlı, yağmurlu ve akabinde de karlı hava. Bakın işi olmayan çıkmasın, evde oturup bir şeyler yapalım. Allah'tan ben çocuklarımla yakınım. Biz birlikte güzel vakit geçiriyoruz. Hatta bugün arkadaşla dedik ki gidelim kestane alalım, kar yağacakmış, kestane yaparız yeriz. Yani hayatın aslında tadı anlamı bu değerli dostlar. Evet, dünden bugüne sizler için topladığım başlıklar bunlar. Ee, gerçek gündemi sizler için araştırıyorum, buluyorum ve yorumlamaya e, gayret ediyorum. Beni izlemeye devam edin. Görüşmek üzere.